Ee, bir insan hikayesi getireceğiz karşınıza. Çok ama çok eski, iki yüz yıllık bir değirmen gelecek karşınıza. Ee, un, su değirmeni bu. Ve o değirmene mesleğine sahip çıkmaya çalışan bir e, bir adamın, bir değirmencinin hikayesi. Manisa Demirci'den bir hikaye bu. altmış beş yaşında Mustafa Yetiş, üçüncü kuşak değirmenci e, de, e, Demirci'de. Eski değirmende, iki yüz yıllık değirmende eski usullerle e, un eğitmeye, e, üretmeye çalışıyor. Şehirden uzakta, ormanın ortasında tek başına ve yakınıyor. Bizim meslek bitiyor artık diyor, çırak yetişmiyor.
Kelimeler boğazına düğümlendi, gözyaşlarına hakim olamadı. Neden duygulandınız?
Çalıştıracak adam yok ya başka.
Tüm endişesi ve üzüntüsü yıllardır çalıştırdığı, ömrünü adadığı değirmen için. Bu saçları değirmende mi arttınız?
Tabii. <laughs> Ben <laughs> yaş altmış beş. Hep babadan babaya geçiyor yani, bu böyle devam ediyor.
Mustafa Yetiş, o Manisa Demirci'de yıllardan beri asırlık değirmeni ayakta tutmaya çalışan, kültürü yaşatmak için savaş veren bir değirmen işçisi. Burası çok ama çok eski, iki yüz yıllık, yani iki asırlık bir buğday değirmeni ve bu buğday değirmeninde altmış beş yaşındaki Mustafa Yetiş elli senedir çocukluğundan beri baba dede mesleğini sürdürüyor, çalışıyor. Bu mesleğin ve bu buğday değirmeninin ayakta kalması içinse büyük bir mücadele veriyor.
elli seneden beri bayağı değirmendeyin yani. Tarih yani bu.
Kaç çocuğunuz var?
İki çocuk var ya.
Bu meslekle mi okuttunuz?
Tabii tabii.
Her gün kaç kilometre yürüyorsunuz? Çünkü şehre çok uzak burası.
Dört kilometre diyor.
Mustafa Yetiş oldukça zor yollardan geçerek değirmenin suyunun geldiği yere doğru hareket ediyor. Biz de şu anda onu takip ediyoruz. Geçtiğiniz yol çok zor bir yol.
Derenin kenarı olduğundan zor oluyor yani.
Değirmenin suyu nereden geliyor diye sorarlar yani.
Ha, tabii sorarlar, benim değirmenin suyu buradan <laughs> geliyor.
Su gürül gürül, şırıl şırıl akıyor. En tepelerden geliyor. Çünkü burası değirmenin suyunun geldiği yer. İşte Mustafa amca çıktı bile, ben de onun yanına geldim. Mustafa amca, bu nedir?
Bu süzgü bu.
Süzgü.
Süzgü.
Neyi süzecek bu?
Bu küngele ağaç parçaları geldim burada kalacak. Değirmenin içine gitmeyecek, ambarolun içine gitmeyecek. Şu, ha.
Su buradan karşıya gidiyor. Ambaroluktan, yani kuyu gibi olan yerden değirmene iniyor.
Ha. Do, doluyor tabii.
Buğdaylarımız var.
Bu değirmen buraya koyacağız aşağıya taşa ence güvenecek bu.
Un şu anda kaşıklıkta ve birazdan savakla, yani aslında bir anlamda el frenini kaldırıp, değil mi?
Akacak. Ha. Aynı, aynı onun gibi yani. Aynı.
Su gelecek yukarıdan. Su gelince değirmen çalışmaya ve unu öğütmeye başlayacak.
Değirmen dönecek çalış. Tabii.
Şu anda un yapıyoruz. Bunun tepeye de un olduğundan asıl ince un bu un. Fabrikana un, unları sıfır bunun kıyında. İnce olup olmadı bak buradan belli bak. Düşmedi mi kürekten incedir un. Su kaynadı, çay yapacağız şimdi. Tam köz çayı bu. Oo, süper ya.
Mesleğine o kadar tutkuyla bağlı ki bu meslek ölecek diye, bu meslek bitecek diye gözyaşı bile döküyor Mustafa amca. Neden üzülüyorsunuz?
Biz bıraktım tamam öldüm meslek. Biz bıraktım öldü yani.
Meslek ölmesin diye mi bu gözyaşları?
Tabii ya. Allah ömürü verince kadar yapacağız.